Tohumları patlatır, çiftçiyi rahatlatır. Çok sırları anlatır, yağan Hakk'ın rahmeti. Kiri tozu temizler, sevinir hep fakirler. Deva bulur dertliler, yağan Hakk'ın rahmeti. Kuru toprak yeşerir, kuzular hep beslenir. Dala meyve getirir, yağan Hakk'ın rahmeti. Doldurur boş dereyi, açtırır her çiçeği. Serinletir yüreği, yağan Hakk'ın rahmeti. Rahmet eden Rahmandır, gizli değil ayandır. Bize ihsan ikramdır, yağan Hakk'ın rahmeti. Hayat verir gülüne, berekettir ömrüne. Sefa olur gönlüne, yağan Hakk'ın rahmeti. Sevindirir erdinci, hoş eder yaşlı genci. Açar şuur bilinci, yağan Hakk'ın rahmeti.